Ben sana bunu elini kurula diye verdim. Deniz, mendil ıslat diye vermedim ama hiç problem yok. Deniz, bunu tut, salla ve kurut, olur mu? Güzelce salla. Deniz, ne yapıyorsun? Halay mı çekiyorsun elini arkada? Bir şey sorabilir miyim? Deniz'in elinde ne renk mendil var? Sarı değil mi? Herkes gözünü 4 ila 5 arasında açsın ve bu sarı görünümlü mendile dikkatlice baksın. Bakınız. Bu sapsarı mendili şu bamboş avucumun içine tepiştireceğim. Lütfen dikkatli izleyin. Sapsarı mendili hepinizin göz kapakları önünde avucumun içine doğru, bakın ne yapıyorum. Bak, buraya doğru koyduktan sonra onu yine şöyle dışarıya kırmızı olarak çıkartabiliyor Ingo. Nasıl, güzel oldu mu? İyi değil mi? Ay, yapıyorsun bunu. Çak bakayım, bravo sana. Tebrik. Ama bir dakika. Böyle bir şey olmadı ve olamaz. Bu bir göz yanılması. Daha dikkatli izleyin. Bu kırmızı mendili yine avuç içimize koyuyoruz ve ona bir kez üflüyoruz. Püf dediğimizde tekrardan sarı oluyor. Peki kırmızı mendil nerede? Hiç düşündünüz mü? Cebinize bakın, ben de bakıyorum. Denizciğim, sen de bak. Aramayın, durun. Bendeymiş. Tekrar ve son kez yapıyorum. Mendil burada duruyor. Bu arada lafa daldık, tavşanı çıkartmayı unuttuk. Daha dikkatli izleyin. Kıpkırmızı mendili avuç içimize doğru gönderiyoruz. Bunu buraya koyduktan sonra ona bir kere püf diyoruz. Bu ne Deniz? Ay bir dakika, bu ne Deniz? Ay tavşan, alkış Deniz'e gelsin. Nasıl, güzel mi? Bakın tavşan. Güzel oldu mu? Artık tavşanı da çıkardığımıza göre ben gönül rahatlığıyla evime gidebilir miyim? Çıkardım ya işte tavşan. Ha, siz gerçek tavşan mı istiyorsunuz? E söylesenize bana onu baştan. Söyleseydiniz, biz onun için muhtarlıktan izin alıyoruz. Tabii. Dur yavrum, dur, sakin ol. Deniz, bunu tut. Gerçek tavşan istiyorlar. Buldum. Yöntemi var. Bu sihirli zopayı Deniz'e vereceğim. Denizciğim, sen zopayı al yavrum, al canım, al. Bravo Deniz. Gerçekten şok ettin beni. Kokla bakayım nasıl kokuyor. Bunu yerine bırakayım, geliyorum Deniz. Buldum. Aklıma yeni bir yöntem daha geldi. Deniz, bekliyor musun? Geliyorum Deniz. Denizciğim, senden ricam o elindeki mendili bu tencerenin içine atalım. Atalım. Sana sihirli bir zopa vereyim. Dur yavru kuşum. Bu burada dursun. Şu da şurada dursun Deniz. Evet Deniz. Üflemene gerek yok. Bunu tut Deniz. Şimdi tencerenin kapağını kapatacağız ve tavşana kavuşacağız. Tencerenin kapağını gören oldu mu acaba? Nerede? Bu mu? Tamam. Kapağını hemen kapatıyoruz. Deniz Beyefendi, lütfen sihirli bir dokunuş yapabilir misiniz? Aferin. Bir de sihirli sözcük. Hokus pokus. İşte tavşan. Alkış Deniz'e gelsin. Bakın tavşancık Eri nasıl, güzel mi? Tatlı değil mi? Tavşan tavşan dediniz, çıkardım. Bakın burada kırmızı gözlü beyaz bir tavşan.
Ha, gerçek tavşan mı? Olsun, o da alınmasın. Ona bir öpücük atın, olur mu? Bana değil, tavşana. Bana niye atıyorsun abla? Lütfen rica ederim. Tavşana bir el sallayın. Tavşana kalp gönderin. Tavşana onu sevdiğinizi filan falan söyleyin. O da sizi çok seviyor. Bu arada siz tavşan çıkarmayı kolay mı sandınız? O zaman şöyle yapalım. Herkes görünmez bir kalem kaldırsın havaya. Kaldır kalemini havaya. Havaya birer tane kağıt çizelim, olur mu? Şöyle bızız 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 bızız. Yapıştır kağıdını havaya, yapıştır. Tamam, şimdi herkes kendisine bir tane sihirbaz şapkası çizsin, olur mu? Şurada örneği var. Buna bakarak çizebilirsiniz. Bunun aynısının bir benzerinden çizeceksiniz. Aynısı olmak zorunda değil. Benzese yeterli. Bunun böyle göründüğüne bakmayın. Gelirken yolda üzerine oturmuşum. Ama bir üflüyor. Püf dediğinde eski hale dönüyor. Şimdi herkes aynısından bir tane çizsin, ben geliyorum. Şimdi şuradan defterimi alayım. Gel bakayım defterciğim. Ha, defterim de buradaymış. Tamamız. Şimdi şapkaları kaldır havaya çizdiysen. Salla görelim. Havaya at ve yakala. Herkes şapkasını benim defterime doğru atacak. Ben de yakalayacağım. Üçe kadar sayınca atabilirsiniz. Bir, iki, üç. Atın gelsin. Herkes fırlatsın. Lütfen gönderin gelsin. Atın atın fırlatın gönderin gelsin. Tamamız. Hokus pokus der misiniz lütfen? Açıyor ve bakıyoruz. Oo, bunu kim çizdi? Teşekkürler. Ya bunu kim çizdi? Sağ olun. Ya bunu? Peki ya şunu? Ya bunu? Peki ya şu? Ya bu? Ya şunu? Ama bir saniye, şapkada bir şey eksik, fark ettiniz mi? Ne yok? Tavşan yok. Herkes patisini havaya kaldırsın. Elinizi, pardon, özür dilerim. Hep tavşan sanıyorum sizi, kusura kalmayın. Atıyorum şapkaları, yakalayın. Geliyor. Bir, iki, üç. Oo, herkes yakalasın bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Aferin size. Kaldırın şapkaları havaya. Sallayın görelim. Havaya atın ve yakalayın. Şimdi herkes şapkasını yer bulabilirse havada müsait bir yere park etsin. Kapılarını kilitleyin. Kontrol edin kilitlenmiş mi diye. Kalemlerinizi tekrar çıkartın. Kendinize tatlı, bembeyaz, pamuk gibi ve bıyıklı bir tavşan çizin, olur mu? 62 sayısından rahatlıkla çizebilirsiniz. Herkes çizsin. Hadi bakalım. Tavşanın kuyruğunu çizmeyi unutmayın. Denizciğim, ne yapıyorsun evladım? Herkes çizsin hadi güzelce. Eğer hazırsa tavşanı avucunuzda nazikçe tutun. Kibarca şapkanızın içine bırakın. Nazik ve kibarca defterime doğru atın gelsin, atın gönder. Gözüme geldi. Evladım, gözüme niye atıyorsun çocuğum? Lütfen rica edeceğim. Gözüme atma canım. Sihirli sözcük abrakadabra. Bir, iki, üç. Açıyor ve dükkanı bakıyoruz. Oo, bunu kim çizdi? Çok teşekkür ediyorum. Peki ya bunu kim çizdi? Ya şunu? Peki ya bu? Ya şunu? Ya bu? Peki ya şu? Ya bunu? Ya şunu? O zaman alkış kendinize ve tavşancık Harry'e gelsin. Artık tavşan